Değerli kardeşlerim, bugün ezan duasına bakacağız. Ezan duası, ezandan sonra namaza başlamadan önce okumuş olduğumuz duadır. Ezan duası şu şekildedir. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime âti Muhammeden il vesilete vel fazile ve ba'athhu maqâmen mahmûden illezî ve'adteh inneke lâ tuhliful mi'ad diye yapmış olduğumuz duadır. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ezan duası ile ilgili şöyle buyurmaktadır. Her kim ezanı Muhammed'i duyduğu zaman şöyle derse: Ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak olan namazın Rabbi olan Allah'ım, Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama vesileyi ve fazileti ver. Onu vaat etmiş olduğun makam Mahmud'a ulaştır diye dua ederse, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, o kişiye kıyamet gününde yani ahirette şefaatim vacip olur buyuruyor. Rabbim kendisine razı olabileceği kullarından bizler eylesin inşallah.